Bugün babamla beraber size peçeteden çiçek yapacağız.
Sen şöyle otur istersen.
Gördüğünüz gibi burada iki tane çiçek var.
Hı, böyle, böyle. Tamam.
Değil mi?
Evet.
Buradaki iki peçetemiz, peçetemizi çiçek yapacağız.
Peçetemiz var. Hı hı. Evet.
Bakın gördüğünüz gibi bunun içi doluydu. Ben şöyle boşalttım. Şimdi bir tanesini boşaltmadık.
Ha.
Size onu da göstereceğim.
Tamam. Al bakalım.
İşte şöyle bak. Peçetemizi öncelikle
İstersen bu çiçek büyük, bu peçete büyük. Bununla ben yapayım Defneciğim. Bu küçükle sen yap. Ne dersin?
alır.
Tamam. Teşekkür ederim. Sen bunun için çıkar. Sonra başlayalım.
Sonra bunu böyle açalım beyaz yerinden.
Tamam.
Dışı dışarıda bastı.
Evet.
Burada şöyle beyaz yer var ya.
Bu kalın. Bunu inceltiyoruz değil mi?
Evet, inceltiyoruz. Beyaz yer var ya.
Evet.
Oradaki beyaz yeri böyle yapıyoruz.
Ucunu buluyoruz.
Ucunu bulmaya çalışıyorum.
Bak şöyle yapalım.
Heh.
Şöyle yapalım. Bekle Defneciğim. Şöyle yaparsak hemen geri kısım. Heh.
İşte buradan
Hı. Oo, kaç katmış? Üç katmış. Çek çek çek, çıkar o iki katı. Ha? Yavaşça yırtmadan çıkarırsan çok güzel olur. Tamam mı kızım? Ha, o iki katı bir kenara koyalım.
iki katı çıkardık.
Hadi bakalım.
Bir kenara koyduk işte.
Ben de bunu açıyorum. Başlayalım. Evet, şimdi açtığımıza göre Defneciğim başlıyoruz. Basit gül yapımına başlayalım mı? Basit gül yapımını gösterelim.
Evet, benim yaptığım.
Ee, şu senin yaptığın mıydı? Eğer bu, buysa doğru.
Yok, senin yap.
Bak önce bir yerden katlıyoruz, tamam mı? Şu şekilde. İçini çıkardıktan sonra ince bir yaprak olacak.
Ben de yapayım.
Sen de yap. Ondan sonra şöyle çevireceğiz. Buradan başlayacağız böyle kıvırmaya. Tamam mı? Yapıyor musun? Oo, aferin. Sonra böyle kıvırıyoruz, tamam mı? Defneciğim. Böyle kıvırıyoruz. Çok güzel. Böyle kıvırmaya devam. En son kata geldiğimiz zaman şöyle En son katta şu şekilde bir üçgen yapacağız Defneciğim. Tamam mı? Sonra bunu düzgün bir şekilde o tarafa da katlıyoruz. Şunu oluşturacağız elimizde. Tamam mı? O harika. Şöyle gösterelim. Çok güzel. Hadi sen devam et. Ben seni gö- görüyorum kızım. Sonra buradan ortasını buluyoruz.
Ne taraftan? Üçgenin olmadı.
İçinden şu gül yaptık ya, bak elime bak.
Üçgenin olmadı.
Elime bak.
Üçgen.
Sonra içine koyuyorsun elini direkt. Aynen. Sonra şu şekilde büküyoruz. Bir yöne. Sonra buradan tutuyoruz artık. Şurayı sonra ayarlayacağız. Ee, gonca kısmımız oldu. Burayı sonra elimize ayarlayacağız. Şimdi bükmeye devam. Alt kısmını çok sağlam biçimde büküyoruz. Sağlamlaştırıyoruz. Ondan sonra artık sapı çok rahat gelecek. Büke büke gidiyoruz. Ondan sonra buradan yer yaprak kısmı oluşacak. Şöyle açarak yaprak kısmını oluşturuyoruz. Şöyle yaprak kısmı ve artık böyle bükmeye yaprak kısmının olduğu yerden devam edeceğiz. Bu şekilde.
Nasıl?
Gördün mü? Yaprak, ben yardımcı olurum.
Nasıl?
Şu kısmını getir Defneciğim. Sen de bir kez daha gösterelim. Oo, çok güzel <laughs> gelmişsin. Şu şuradaki kısmı var ya, şöyle havalandıracağız Defneciğim. Ondan sonra böyle devam edeceksin bükmeye. Tamam mı? Hı. Sonra devam ediyoruz. Büküyoruz. Büke büke sapının ucu çok rahat geliyor. Sonra çiçeğimiz hemen hemen gülümüz, gonca gülümüz hazır. Gonca gül yap, yapımı diyelim biz buna Defnuş. Tamam mı? Yaprağımızı düzelttik. Altını sağlamlaştırdık. İyice sıkarak sertleştirdik. Yaprağımızı düzelttik. Gülümüze şöyle kökünü sağlam gitmiştik. Onu düzelttik.
Ve uç kısmını da düzelttik. Şu an benimki oldu mu Defnuş sence?
Oldu. Benimki de
Uhu, çok daha değerli oldu. Bugün ne? Günler ne günü? Önem, önemi ne Defneciğim?
Öğretmenler günü.
Evet, bunu kime vereceğiz? Ben bunu tutayım mı bir kızım?
Öğretmenime.
Bunu bir tutayım. Heh. Şöyle. Öğretmenine mi vereceğiz? <laughs> Çok güzel olmuş.
Anneme de olabilir.
Evet, annene de olabilir.
Bir tanesi de bize kalır.
Ay ay, yaprağını senin de düzeltelim mi şöyle?
Hmm.
Çok güzel olmuş. <laughs> Harika. Bravo.
Dın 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 dın.
Harika. Alkışlıyorum seni. Bu arada izleyen tüm herkesin de etrafında tanıdığı öğretmen, tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nde kutluyoruz. Hoşça kalın.